Evet arkadaşlar. Öncelikle size çöp şişten yay yapımını anlatacağım. Çöp şiş, bant ve ip lazım. Siz evde kalın ip yoksa ince ip kullanabilirsiniz. Evet, başlıyorum. Arkadaşlar, bu çöp şişleri bantla ikişerli bantladım. İkiye yaptım. Gördüğünüz elimdeki bu çöp şişi görüyorsunuz. Tabii onu ok yapacağım. Önce şu çöp şişleri birbirine geçirelim arkadaşlar. Bu. Ne? Evet arkadaşlar, böyle böyle iyi geçtiğinden emin olmalısınız. Yoksa yayımız pek de iyi olmaz. Görüyorum tabii ki de. Çünkü bu birazcık kılıca benzedi tabii. Bunu bantlarsak, bükersek de yaya benzeyecek. Sonra ipimizi de takarsak yayımız hazır olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle bantı bantlamadan bir tane ip bağladım. Annemle babamın yardımıyla. Sonra üstüne bir tane bant yaptım. Sonra da bu şeklini aldı. Sonra da sıra geldi iplerimizi bağlamaya. Evet arkadaşlar. Bir tane kurdele yardımıyla yayımızı büktük. Ve yayımız hazır. Sizin çöp şişiniz yoksa babanıza söyleyin alsın. Evet arkadaşlar, gösteriyorum. Ne? Evet arkadaşlar, yayımız hazır. Yayımız hazırdır. Takip etmeyi unutmayın ve abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.